Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Birinci sınıf matematik, doğal sayılar, bir rakamının yazılışını öğreneceğiz bu videomuzda. Birlikte yapalım. Görselleri inceleyerek nesne sayısını yazalım. Görselimize bakalım. Kaç balık var burada? Bir. Bir. Burada kaç çizgi var? Bir. Buradaki yuvarlaklardan kaç tanesi kırmızıya boyanmış? Bir. Bu not defterinde kaç yazıyor? Bir. Bir parmak havada, bir tane halatımız var. Bir. Siz de bir parmağınızı havaya kaldırın şimdi. Benimle birlikte söyleyin. Bir. Benimle birlikte söyleyin. Bir. Bir. Haydi şimdi çizelim. Nasıl çizeceğiz? Önce yukarıdan aşağıya düz bir çizgi çizeceğiz. Sonra buraya bir tane küçük bir çizgi çizeceğiz. Haydi çizelim. Parmaklarınızı havaya kaldırın ve beni takip edin. Bir rakamını çiziyoruz. Bu noktadan başlıyoruz. Aşağıya doğru dümdüz bir çizgi iniyoruz. Burada bırakıyoruz. Sonra buradan tekrar küçük bir çizgiyi yan tarafa doğru çiziyoruz. Bir. Bir. Haydi aşağıda bir rakamını çizelim. Buradan başlıyoruz. Aşağıya doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu kısmı çiziyoruz. Bir. Buradan başlıyoruz. Düz bir çizgi. Sonra bu kısmını çiziyoruz. Bir. Siz de defterlerinizde çizebilirsiniz. Buradan başlayalım. Aşağıya düz bir çizgi. Sonra burasını çiziyoruz. Bir. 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 Haydi boşluklara bir çizelim. Düz çizgimiz. Sonra ucunu çiziyoruz. Bir. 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 Bir.
Bir, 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 bir. Tablomuzu bir rakamlarıyla doldurduk. Bir sayısını yazmayı öğrendik. Şimdi defterlerimizi çıkarıyoruz ve defterimize bir sayfa bir yazıyoruz. Sıra sizde. Aşağıdaki tabağa bir tane elma çiziniz. Biri öğrendik. Şimdi bir tane elma çizelim tabağa. Tabağımıza bir tane elma çizdik. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Bir rakamını öğrendik. Yorumlara bir sürü bir rakamı yazmanızı istiyorum. Bakalım kimler bir rakamını öğrenmiş. Bir rakamının yazılışı videomuz burada bitti. İki rakamının yazılışı için sonraki videomuzu izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.